Da dünyaya geleymişsin.
Biz kuş elemdeydik işte.
Evet.
Sen var ya, ya Deli Mustafa'yı acelinden evvel kabre sokarmışsın ya da bu, bu köyü tüm satın alırmışsınız.
E, Deli Mustafa'yı ben ihya ederdim, ihya. Deli Mustafa ihya ederdim.
Şener Şen'in Illa Selman gibi.
Zaten onların almadığı hata.
He, onlar yapmadı hata zaten. Ben halen kızıyorum ona.
Nesi var şimdi? Deli Mustafa'nın nesi var?
Ne olacak? Deli Mustafa'ya mı güvendi lan?
Ulan bir, bak hele, bir köy Deli Mustafa'ya çalışıyordu.
Çalışsın. Gün döndü, hesap döndü, keser döndü, sap döndü.
Şu köy ihya, şey, her şey yapması lazımdı.
Yani bir köy Deli Mustafa'ya çalışıyordu.
İsmail abi video çekiyorum biraz hatıra olsun ya.
Şimdi bak.
Yanlış anlamayın da.
Yok yok müsaade.
<laughs>
Şimdi bak. Deli Mustafa İmparatorluğunu ölene kadar sürdürdü.
Biz de görüntüye gerek yok.
Ama değerlendirmedi işte.
Beni ilgilendirmez.
İşte konu orada.
Onu niye değerlendirmedi onu biliyor mu?
Adam bir minibüs aldı, bir traktör aldı, bir dükkan açtı.
Onu biliyor mu? O bak bak ben onu ben onu çok iyi biliyorum.
Değer, ileriyi fazla göremedi.
Dur adam dur, dur anlatsın dur ya.
O deli ya ben onu çok iyi biliyorum.
Hı?
Ya anlatsın oğlum belki bu işi.
Değerlendiremediğinin değerlendiremediğinin sebebini ben çok iyi biliyorum.
Hı. Ha, neymiş?
O şimdi o kapalı kalsın o. Ben sana derim. O kapalı kalsın.
Ne anladım ben bundan? Açığa dök, şuraya dök.
O kapalı kalsın o.
Deli Mustafa'nın o zaman kazandığı parayla eğer o adam İHA olamadıysa bir daha olamaz.
Oğlum adam Sarıkaya'nın e, o çay bahçesini alıyordu. Iğdır'ın dereden geri döndü.
Alırdı farklı, aldı farklı.
Geri döndü. Konuşma sus ya. Siz niye kapatıyorsun adamı?
Aldı farklı, alması farklı.